OKB neden bu kadar gerçekçi hissettiriyor? Düşüncelerimin çoğu zaman mantıksız olduğunu biliyorum ama onlara kapılmaktan kendimi alıkoyamıyorum. Bu bana ihmal edemeyeceğim bir tehlike içerisinde olduğumu hissettiriyor diyorsanız bu video sizin için. Ben uzman psikolojik danışman Esmanur BOLAT. Bugün OKB'nin neden bu kadar gerçekçi hissettirdiği üzerine daha detaylı konuşacağız. Bir, korku güçlü bir duygu ve aktif olduğunda bizi içine çekmesi çok kolay. Çoğu zaman OKB düşünceleri en kötü senaryolarla ilgilidir. Bunun detaylarını düşünmeye başladıkça, daha derine indikçe, ilerledikçe bizi ele geçirmesi daha mümkün. Yani bu hikayeye, OKB'nin bize sunduğu hikayeye yatırım yapmamızla alakalı. Ne kadar çok vakit ayırırsak, ne kadar çok dikkatimizi verirsek, ne kadar çok onunla iç içe geçersek o kadar kendini gerçekçi hissettirir. İkincisi, şimdi kaygı da bu şekilde. OKB birazcık daha farklı ama o da bu şekilde. Ne şekilde? Alarm sistemi diyoruz. Ama anksiyetede ve OKB'de alarm sistemi aşırı duyarlı, vara yoğa çalışıyor diyebiliriz. Böyle olduğunda tüm yanlış alarmları filtreleyemediğimizde, bu üzerine durmam gereken bir risk, bu göz önünde bulundurmayabileceğim bir risk, bu risk bile değil diyemiyoruz da tüm her şey risk risk gibi gelmeye başlıyor. Böyle olduğunda hepsini ciddiye alıp analiz edip üzerine yorum yaptığımızda ve buna göre de tedbir aldığımızda biz ne demiş oluyoruz zihnimize? Senin bana önerdiğin her şey doğru, riskli ve bak ben ona göre davranışlarımı değiştiriyorum, tedbirler alıyorum, kendimi kısıtlıyorum. Bu şekilde de kendimi güvende tutuyorum diyoruz. Ama gerçekten öyle mi? Çoğu zaman öyle değil. Biz korkmayı kendimize öğretiyoruz. Kaçarak o şeyin riskli olduğunu ve sadece o kaçmayı yaptığımızda güvenli olduğumuzu gösteriyoruz. Halbuki biz o tedbirleri almasak da çoğu zaman güvendeyizdir. Ya da bir sorun yaşasak bile baş edebiliriz. Ya da en azından edip edemeyeceğimizi kendimiz görmemiz lazım. Ama tedbirlere sığındığımızda ne kadar iyi başa çıkan kişiler olduğumuzu öğrenemiyoruz. Ne yapabiliriz bu konuda? Şimdi herkesin OKB süreci 3 aşağı 5 yukarı süreç benzese de temalar nasıl sizi yakaladığı değişebilir. Siz kendi sürecinizi tanıyıp onu bir etikete koyabilirsiniz. Bu yine tanıdık, bu yine benzer konu, bu yine benim hassas noktam, bu yine alıştığım işte şu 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 düşünce diye isimler takabilirsiniz. Bunu tespit ettikten sonra, yani gerçek riskle sizin sürekli aktif olan yanlış alarm sisteminin önerdiği riski ayırt ettiğinizde, o OKB'nin sanki riskmiş gibi size gösterdiği şeylere karşı hayat tarzınızı değiştirmediğinizde, o düşüncelerle sürekli muhatap olmadığınızda, sürekli onlara bir anlam bulmaya çalışıp neden sizde olduklarını ya da ne zaman artık gidecekleri konusunda canınızı sıkmadıkça daha kolay yönetirsiniz. Çünkü önemli olan gerçek riskle OKB'nin riskmiş gibi gösterdiği şeyleri ayırabilmek ve yanlış alarmda tehdit yokmuş gibi davranabilmek. Çünkü gerçekten çoğu zaman yok. O zaman başka videolarda görüşmek üzere.